Karanlığı delen ilk ışık Valar'ın lambalarıydı. Ama her ışığın gölgesi olur. Zamanın en başında Arda sessizdi. Henüz hiçbir nefes toprağa dokunmamış, hiçbir ışık göğü aydınlatmamıştı. Melkor'un öfkesi dünyayı sarmış, denizler kaynıyor, dağlar yerinden oynuyordu. Valar çalışıyor ama Melkor'un gölgesi her adımlarını bozuyordu. O yüzden dünya şekilsizdi, huzursuz ve sessizdi. Uzak göklerden bir kahkaha yankılandı. O kahkaha öyle güçlü, öyle canlıydı ki Arda'nın sessizliğini paramparça etti. Güçlü, özgür ve korkusuz bir varlıktı. Tulkas Astaldo. Savaş için değil, yaşamın sevinci için koşuyordu. Kasırgalarla yarıştı. Melkor'un karanlığını kovaladı. Ve sonunda Melkor yenilgiye uğrayarak kuzeyin soğuk uçlarına kaçtı. Arda ilk kez huzurla nefes aldı. Valar artık korkmadan çalışabiliyordu. Dünya onların ellerinde biçim kazanmaya başladı. Ulmo suların sesini düzenledi. Aule taşın özünü şekillendirdi. Yavanna toprağa şarkılar söyledi. O şarkılarla yosunlar, otlar, eğrelti otları, çiçekler filizlendi. Henüz yıldız yoktu. Ama toprağın içinde gizli bir ışık doğuyordu. Yine de karanlık hala hüküm sürüyordu. Arda güzeldi ama ışık olmadan solgundu. Yavanna Valar'ın önünde seslendi. Toprak nefes alıyor ama göğün ışığı yok. Eğer ışık doğmazsa şarkım da sönüp gidecek. Aule onun yakarışını duydu ve denizlerin ortasından iki dev sütun yükseltti. Taştan, zamandan bile eski bir kudretle.
Varda o sütunların tepesine iki büyük lamba yerleştirdi. Kuzeydekinin adı Illuin, güneydekinin adı Ormal oldu. Lambalar yakıldığında karanlık bir anda dağıldı. Gökyüzü parladı. Denizlerin yüzü gümüşe döndü. Ve Arda'nın her köşesi kesintisiz bir günle aydınlandı. Bu yeni döneme Arda'nın baharı dendi. Çünkü dünya ilk kez tam anlamıyla yaşam bulmuştu. Yavanna'nın tohumları kök saldı. Ulmo'nun suları nehirleri besledi. Yavanna toprağa çiçekler serpti. Rüzgarlar Manwë'nin elleriyle esti. Her şey bir uyum içindeydi. Sanki Arda kendi şarkısını söylüyordu. Valar ışığın ortasında kendilerine bir yurt seçti. Denizlerin kalbinde küçük bir ada kurdular. Almaren. Orada bahçeler açtı. Saraylar yükseldi. Ve Valar ilk kez dinlenmeyi öğrendi. Artık savaş yoktu. Yalnızca ışık, müzik ve kahkaha vardı. Valar Almeren'de bir şölen hazırladı. Aule taş kemerler inşa etti. Ulmo'nun dalgaları müzik gibi kıyıya vurdu. Nessa dans etti. Rüzgar kadar hızlı, ceylan kadar zarifti. Tulkas onu izlerken kahkahası göğü doldurdu. Tulkas'ın gücü Nessa'nın zerafetiyle birleştiğinde dünya bile ritim tutar gibiydi. Manwë'nin gülümsemesiyle rüzgarlar serinledi. Varda'nın ışığıyla denizler parladı. O gün Arda bir daha hiç ulaşamayacağı kadar mutluydu. Ama her ışığın gölgesi olur. Tulkas'ın kahkahası kuzeyin ötesine kadar uzandı. Ve o kahkaha Melkor'un karanlıkla yanan öfkesini uyandırdı. Ama kuzeyde sessizce bir kale yükseliyordu. Utumno.
Utumno'nun derinliklerinde buz çatladı. Ateş yeniden kıvılcımlandı. Çünkü kötülük her zaman sevinci kıskanırdı. Soğuğu, ateşi ve öfkeyi karıştırdı. Melkor orada karanlığı topladı. Arda'nın damarlarını zehirleyecek karanlık tohumlar ekti. Valar ise tehlikenin farkında değildi. Çünkü Arda ışıkla doluydu. Ve ışığın ortasında gölgeleri fark etmek zordur. Almeren'de şölenler düzenlediler. Şarkılar söylediler, dans ettiler. Ama kuzeyde, lambaların ışığının ulaşamadığı yerlerde Melkor sessizce saldırıya hazırlanıyordu. Önce kuzeyde bir uğultu duyuldu. Illuin'in ışığı bir anda titredi. Utumno'nun kapıları ardına kadar açıldı. Dünya bir anda sessizleşti. Melkor'un orduları kuzeyin karanlığından çıktı. Ardından Ormal'ın tepesinde bir alev parladı. Gökyüzü yarıldı, ışık fırtınaya dönüştü. Ormal'ın sütunları paramparça olmuştu. Arda'nın baharı sona ermişti. Kıtalar yarıldı, denizler taşarak toprağı yuttu. Ve Melkor karanlık kalesine çekilip kapılarını kapattı.
Denizler kabardı, dağlar çöktü. Vadiler doldu. Yavanna'nın ormanları devrildi. Aule'nin sütunları çatırdadı. Lambaların içindeki ışık taştan taşa sıçradı. Almeren yıkıldı. Valar'ın yurdu denizlerin altında gömüldü. Yavanna'nın bahçeleri kül oldu. Nehirler yönünü şaşırdı. Sular karıştı, göğü kavurdu. Işık sönmeye başladığında uzun bir sessizlik çöktü Arda'ya. Ama kuzeyde, Utumno'nun derinliklerinde Melkor hala bekliyordu. Yeryüzünün yaralarını o açmıştı ve bir gün yeniden dönecekti. Böylece lambaların devri sona erdi. Ama her son bir başlangıcın gölgesidir. Çünkü henüz doğmamış olan güneşin altında yeni bir ışık bekliyordu. Telperion ve Laureli'nin ışıltısı. Arda'nın ışığı söndü belki. Ama yankısı ağaçların ışığında devam edecekti.